Kanunsuz Topraklar dizisine korona vakaları yüzünden ara verilmişti. Usta oyuncumuz Mine Teber'den üzücü haber geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Fox'un Kanunsuz Topraklar dizisi korona vakaları yüzünden yayınına ara vermişti. Cevdet Mercan'ın yönettiği, Can Sinan'ın ise yazdığı dizinin çekimlerine ne zaman başlayacağı merak konusu olmuştu. Son gelen habere göre merakla beklenen dizi Perşembe günü sete çıkıyor. Dizinin yeni bölüm yayın tarihi de 19 Ocak olarak değiştirildi. Dizi setinde son olarak usta oyuncu Mine Teber'in de koronaya yakalandığı ortaya çıktı. Ünlü oyuncumuza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.